Hiçbir şey altın bir KitKat kadar lezzetli değildir. Bir dilim ekmek. Hayır, olamaz. Ben o kadar dondurma istiyordum ki. Çok açım. Bu çığlık da nereden geliyor? Ne oldu? Görünüşe göre birisinin yardımımıza ihtiyacı var. Aa, siz kimsiniz? Ekmek ister misin? Ya da altın KitKat? Ben bir meydan okuma istiyorum. Bence eğlenceli olacak. Neredeyiz biz? Aa, sen de buradasın. Merhaba. Merhaba. E, ne yapacağız? Spagetti istiyorum. Beni şaşırtabilecek misiniz? Spagetti mi? <laughs> Bu fakirler için bir şey. Ama onları lezzetli hale getirmek için çok uğraşacağım. Benim en iyi unum var. Ayrıca spagettinin gerçekten pahalı olması için altın bir yumurta ve hatta altın tozu bile buldum. Ardından karışımı doğru kıvamda karıştırmanız gerekiyor. Ve sanırım hamur hazır. Şimdi ise iyice yoğurmak gerekiyor. Çünkü bundan sonra ortaya çıkan daireyi ince spagetti haline getireceğim. Bunu yuvarlak bir bıçakla yapacağım. İşte bu kadar. Spagetti hazır. Geriye kalan tek şey onları pişirmek. En önemlisi yanmamak için bunu dikkatlice yapmak. Ya ben onu neden yapsam? Aa, belki çantanda gerek malzemeler vardır. Bence bu çok fazla çöp var burada ya. Aa, ama yine de ihtiyacım olan şeyi buldum. Kuru noodle. Bunu pişirmek için tek yapmanız gereken onu su ısıtıcısına atmaktır ve bundan sonra biraz beklemek. Tabii ya, spagettilerime baharat olarak toz haline getirilmiş Cheetos kullanacağım. Bunun için onları paketin içinde iyice parçalamam gerekiyor. Al sana. Ay ne kadar kaba. Aa, yanmakta olan spagettilerine dikkat etsen iyi olur. Hayır, yanmak istemiyorum. Bu tencereden çabucak kurtulmam gerekiyor. Şimdi ne yapacağım? Tabii ya, neden Paige'ye sürpriz yapmıyoruz ki? Yenilebilir spagetti yerine bir kutu mücevher olacak. Sanırım bundan çok memnun olacak. Kate, sen ne yapıyorsun? Ben de kurallara göre spagetti yapacağım. Onları olabildiğince lezzetli hale getirmeye çalışacağım. Bunun için sudan kurtulmam gerekiyor. Ve spagetti kabına koymam gerekiyor. Ve baharat yerine daha önce söylediğim gibi Cheetos kullanacağım.
Harika ama yine de bir şeyler eksik. Aa, sanırım birkaç tane yeşillik ekleyeceğim. Böylece spagetti daha da taze görünecek. Ay, berbat bir şey. Afiyet olsun Paige. Aa, Kate'in spagettisi çok garip görünüyor. Vay be! Ama Emma'nın spagettisi çok parlak. Onları çabucak denemek istiyorum. Müthiş görünüyor. Ay! Ne kadar acıttı. Bu zincirlerden dolayı dişim düştü. Peki şimdi ne yapacağım? Berbat. Umarım dişimi tekrar takmaya başarabilirim. Of, Emma bu hiç komik değil. Umarım en azından Kate buna bu şekilde tuzak kurmaz. Hayatımda hiç iki dalla spagetti yemedim. Hmm, dürüst olmak gerekirse bu pek kolay değil. Vay canına. Bu çok lezzetli bir şey. Kate, kazandığın için tebrikler. Yaşasın. Teşekkürler. Ben kazandım. O kazandı mı? Bu haksızlık. Bu sefer tatlı bir şeyler istiyorum. Benim için bir pasta hazırlayın. Aa, ben de pasta severim. Bu nefis yemeği pişirebileceğimi düşünüyorum. Pastam keklerden ve altın Nutella'dan yapılacaktır. Bu arada bu Nutella en lezzetli ve en pahalı şey. Aha, pasta neredeyse hazır. Peki ben ne düşünsem görünüşe göre kartondan bir pasta yapmak zorunda kalacağım. Lezzetli olup olmadığından emin değilim ama bu hiçbir şeyden daha iyidir. Baksanıza, çok ilginç. Karton kek mi? İğrenç. Pastamı altın çikolatayla süsleyeceğim. Alo, bana altın çikolataları getirin hemen. Ah, teşekkürler. Geriye kalan tek şey bu sıvı çikolataya sahip olabilmem için onu eritmek. Gelecekteki kekime özel bir tat verecek olan şey bu. Hmm, çok lezzetli olmuş. Harika. Geriye kalan tek şey pastamı ortaya çıkan sıvı çikolatayla kaplamak. Şimdiye kadar gördüğünüz en pahalı pastayı yaptım. Öyle değil mi Kate? Nerede o? Üç, dört. Hadi gidelim. Rock zamanı. İşte bu. Teşekkürler. Teşekkürler. Minnettarlık olarak her türlü lezzetli yemek kabul ediyorum. İşte bu. Çikolataları karton tabana şekillendirmenin zamanı geldi. Böylece ilk bakışta tamamen tatsız bir pastayı biraz daha keyifli hale getireceğim. Umarım Paige çikolataları çok sever.
Ne kadar güzel oldu. Şimdi böyle süsleyeceğiz ve hazır. E, tamam, sen ne yapıyorsun? Aha, ne kadar güzel. Ben olsam böyle bir şeyi affetmem. Bak, benim pastam mükemmel bir şey. Daha da lezzetli olması için, sağlamak için onun üzerine altın boya dökeceğim ve üzerine pırıl pırıl taşlar yapıştıracağım. Ve işte gerçek paralar. Şaka yapıyorum, çikolatadan tabii ki. Paige, afiyet olsun. Vay canına, altın pasta. Öte yandan çikolatalı, sanırım tam olarak çikolatayla başlayacağım. Ama ne oldu? Pastanın içinde neden karton var? Onu yiyemem ama. Hayır, teşekkürler. Böyle bir şey yemeyeceğim ama altın pastayı seve seve deneyeceğim. Mükemmel görünüyor. Aa, tatlı bir şey bu. Mükemmel. Tabii ki bu kazandı. <laughs> Teşekkürler. Bu turda kazanacağımı biliyordum. Üçüncü turda benim için bir burger hazırlamanızı istiyorum. Tabii böyle iğrenç şeyler yemiyorum ama Paige için pişirmeye çalışacağım. Görünüşe göre kıyma ile başlamalıyız. Ondan pirzola yapmak gerekiyor ama ellerimle buna dokunmayacağım. Benim yerime altın bir külçe çalışacak. Tamamdır, pirzolalar hazır. Şimdi kızartılmaları gerekiyor. Bunu altın ızgarada yapacağım. Böylece köftelerim daha da pahalıya mal olacak. İşte bu hazır. Hmm, aslında fena değil. Şimdi burger toplamaya başlayabiliriz. Ama bu yeşil ucubeyi kim ister ki? Gerçek marul farklı görünüyor. Bak ne tür bir burgerim oldu ama yine de bir şeyler eksik. Sanırım yiyecek altını ekleyeceğim. Böylece üst çörek daha da pahalı görünecek. İşte hazır. Kate, burgerim o kadar pahalıya mal oluyor ki hayatında asla onu alamazsın. Benim de burgerim oldu. Geriye kalan tek şey onu biraz ezmek. Hadi. Ay, sanırım biraz kırdım. Ama harika bir fikrim var. Şimdi olta ile hamburger yakalamam gerekecek. Oo, sonunda lezzetli hamburgerimin tadını çıkaracağım. Aa, ne? Nereye? Bu benimdi ama. Hazır. Bu işte. Bakalım. Evet, McDonald's'tan bir sürü lezzetli yemek var. Sanırım bazı şeyleri bundan toplayacağım. Eminim çok lezzetli olacak. McDonald's'ı herkes sever. Aa, nasıl, boş mu? Bir dilim bile kalmadı. Tamam, umarım bu işe yarar.
Vay canına. Tüm burgerler çok havalı görünüyor. Vay be, şununla başlayacağım. Üzerinde gerçek paralar ve altınlar var. Ee, sanırım çok da lezzetli değilmiş şu paralar. Güzel ama lezzetli değil. Tüm umut Kate'in burgerine kaldı. Hmm, bu inanılmaz derecede lezzetli. Yiyebileceğin burgeri tercih ederim. Kate kazandın. Ne? Hadi çak. Tamam neyse. Son turda benim için patlamış mısır hazırlamanızı istiyorum. Hmm, ilginç. Aa, sanırım patlamış mısır için mısıra ihtiyacım olacak. Öncelikle bunu açmalıyım. Kahretsin, aptal şey. Şimdi nasıl açacağım bu kavanozu? Dişimle açamıyorum. Tamam. O zaman testereyi kullanacağım. Ya bununla da olmuyor. Al. Ay elim. Ya ne kadar acı verici. Ne yapacağım? Ya hadi ama. Aa, işe yaradı. Şimdi patlamış mısır hazırlayabilirim. Bunu yapmak için mısırı her şeyi buraya dökeceğim. Ve sonra onu ısıtacağım. İyice folyoyu kapatacağım. Ve şimdi pişmesini bekleyeceğiz. Ne garip bir tarif. Ama çalışıyor. Ay ay sıcak. Aa, muhtemelen bu folyo topunun soğumasını beklemeliydim. Oley! Patlamış mısır hazır. Bence Paige bayılacak buna. Benim de gerçek bir patlamış mısır yapma makinem var. Oraya mısır tanelerini dolduruyorum ve tüm bu işi parlak bir şeyle süsleyeceğim. Kapattık ve açabiliriz. Patlamış mısır ne kadar lezzetli olacak. Aa, ne kadar çok uzun zaman içerisinde yapıyor. Hadi ama aptal makine. Ay. Vay canına, ne kadar bedava patlamış mısır var. Çok havalı. Ha, korkunç. La la la, aa, bu ne böyle? Vay canına. Baksanıza ne kadar patlamış mısır var. Nefis. Emma sen çok iyisin. O patlamış mısırda yatabilirim. Ay, bunu hayalini bile kuramıyordum. Ah, teşekkürler Paige. Çok sevindim. Ah, herkese afiyet olsun. Aynı komik ve ilginç videoları kesinlikle kaçırmamak için multido kanalına abone ol. Bugünün videosundan hangi lezzetleri denemek istersen bunu yorumlara yaz.